Arkadaşlar şimdi size gecelik makyaj ne yaptığımı göstereceğim. Başlayalım. Ama sonra uyurken çıkarırız, tamam mı? Filtre kalmış arkadaşlar. Çok filtresi gözü bitti. Filtre, hemen başlıyoruz. Filtre kalmamış. Bu gördüğünüz oyuncağı sürmeyeceğiz tabii ki de. Lip gloss. <laughs> Neyse. Lip gloss'umuzu sürüyoruz. Ya. Islak bu. Temizledim. Bakın. Sadece parlaklık veriyor. O kadar. Bu lip gloss erirken kalıyor ama. Sabahlık makyaj olarak ne yaptığımı da göstereceğim size. Gecelik yani bunu yapıyorum. Çok bir şey yapmıyorum geceleri. Uyuyoruz yani. Ama anlık olmazsa olmazımız. Evet biliyorum arkadaşlar, yani ben çok küçük makyaj yapmam doğal değil. Öyle ama öyle küçükken insanın hevesi geliyor biliyorsunuz. Ben yani artık bir profesyonelim. Bu konuda yani çok abartılı yapmıyorum. Her gün jimnastiğimi yaptığım için geceleri terliyorum. O yüzden bu soğuk taştan sürüyorum her gece. Hem cildim daha parlak gösteriyor. Koyuyorum. Geri koyuyorum. Bu kadar mı? Evet, değil. Son bir şey ekliyorum ve bitiyor makyajım. O da çok bir şey değil yani. Abartılacak bir şey değil. Alıyorum.
Değil. Hah. Küçük şöyle rujlarım var. Bu sabahlık. Bu gecelik. Bu akmış mı? Akmamış. Görseniz şu an her yer, yani koklasanız her yer çilek kokuyor. Şu an makyajımız nasıl olmuş? Yorumlara yazın. Gece yani çok şey yapmayı düşünmüyorum. Ha bir de yani alt üst bundan sürdük. Biraz daha sürelim. Az sürelim. Yeterli. Yani bu kadar. Makyajımız bitti. Bu konuda ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Ben güzel olduğunu düşünüyorum. Uyurken bunları çıkartmayı sakın unutmayın. Şöyle 4 dakikada kısa bir makyaj çektim. Evet arkadaşlar, geldim saçlarımı tarayıp. Şaka şaka, saçlarım hala hatırlıyor. Şimdi hadi dokuz dokuz yapalım. Bu arada ben şu kamerayı şöyle tutabilir miyim? İlk. Bu arada elim şurada. Elimi size göstereceğim. Bakın burada. Tamam mı? Buraya oynatmıyorum. Düzeltiyorum. 3, 2, 1. Makyajımı son bir detay ekleyip geliyoruz. Fotoğraf çekeceğim arkadaşlar. Ve son halimi yapıp geliyoruz. İşte son halimize. Bu gece böyle açıyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Burada arkamı göstereyim size. Görüyor musunuz? Yok. Dur. Güzel mi? Böyle yaptım.
Unicorn koku. Nasıl olmuş arkadaşlar? Beğendiyseniz abone olun. Sabah makyajımı size atacağım. Sabah değil de öğlen atsam olur mu arkadaşlar? Çünkü yarın çarşamba okulum var biliyorsunuz. Kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz? Yorumlarda belirtin. 6 dakika olmuş. Bay bay. Şaka yaptım tabii ki de. Abone olmayı bakın. Şurada abone butonu var. Bakın burada, burada, burada. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Pardon. Burada like. Like atmayı unutmayın. Tamam mı arkadaşlar? Unutmayın. 7 dakika oldu arkadaşlar. Size bir şey daha söyleyeceğim. Böyle makyaj türü videoları istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve yorumları yazın, tamam mı? Sabah mı, öğlen mi, akşam mı yapalım? Yoksa gece mi gene? Yeni ürünlerim geliyor. Size bakıyorum. Ben tabii yemez.